Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber değişik bir tane Nesquik deneyeceğiz. Hemen şöyle sizinle beraber yapalım. Şurada tasım, şurada kaşığım, burada da kokolu süt ve de Nesquik'im var. Kokolu sade süt yerine kokolu süt kullanacağım. Bu püf noktamız. Hemen içine kakaolu sütümü dökeceğim. Derelim. Dökelim. Döküyoruz. Size göstermek istiyorum. Döküyordum arkadaşlar. Beni dökseydi annem beni direkt mahvederdi. Şöyle göstereyim. Hepsini mi döksem diye düşünüyorum şu an. Bilmiyorum, da bulamıyorum. Tamam, bu kadar yeterli. İçinde de tadı var. Çok güzel. Bu da kakaolu tam uyarlar yani. Şimdi açtım. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Oo. Kattım ve de içinde kaldı ikisinden de. Karıştırıyorum. Tadı nasıl olacak bilmiyorum. Düzelttim telefonu. Şu anda karanlık, göremiyorum hiçbir şeyi. İyice alt üstüne getirelim. Tadını anlayalım. Alt üstüne getirip yiyorum. Normal tat gibi. Süt katmaya gel. Çok güzel, deneyin arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.